Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on altı yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. Torku üç kilogramlık yağlı yoğurt yüz dokuz lira. Eker dokuz yüz gramlık probiyotik yoğurt kırk yedi elli. Gündoğdu marka bin iki yüz gramlık yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz yirmi beş lira. Sek marka yüz kırk gramlık çilekli kuark yirmi iki elli. İçim marka iki yüz elli milimlik probiyotik içecek çeşitleri on dokuz elli. Sek marka üç yüz milimlik naneli ayran dokuz doksan. İçim marka bir litrelik çilekli kefir kırk dokuz elli. Danone marka bir litrelik laktozsuz süt yirmi yedi elli. Burcu marka iki yüz doksan gramlık sos çeşitleri yirmi yedi elli. Burcu marka beş yüz elli gramlık mayonez otuz yedi elli. Burcu marka altı yüz elli gramlık ketçap otuz üç elli. Safir iyotlu sofra tuzu tuzlukla beraber sekiz elli. Doğa marka beş yüz gramlık esmer küp şeker yirmi dokuz elli. Safir marka beş yüz gramlık öğütme kaya tuzu on sekiz elli. Kellogg's granola çeşitleri elli altı elli. Gusto çikolatalı kruvasan sekiz lira. Vasa ekmek sade gevrek elli dört yetmiş beş. Sevmen üç yüz gramlık reçel çeşitleri otuz yedi elli. Marmara Birlik beş yüz gramlık siyah zeytin doksan dokuz elli. Metin bir kilogramlık çilek reçeli elli beş lira. Ramiz köfte beş yüz gramlık dana köfte iki yüz on dokuz lira. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği ikili paket doksan yedi elli. Danet dört yüz gramlık dana evlik sucuk iki yüz lira. Banvit marka yedi yüz gramlık piliç döner yüz elli lira. Banvit marka bin gramlık piliç şinitzel seksen dokuz elli. Banvit marka bin gramlık piliç kokteyl sosis yetmiş beş lira. Lezzethane sekiz yüz gramlık su böreği yüz lira. Banvit marka bin gramlık piliç salam elli beş lira. Kotex hijyenik pet gece için on altılı paket altmış dokuz lira. Agu Baby aylık paketler bebek bezi çeşitleri iki yüz otuz dokuz lira. Güldal marka dört litrelik çamaşır suyu elli üç elli. Rinso on kilogramlık toz deterjan limon karbonat üç yüz lira.
Peros beş litrelik yumuşatıcı yüz beş lira. Mark beş yüz milimlik çamaşır makinesi temizleyici altmış dokuz lira. Eko Yeşil Dünya havlu peçete Kraft yüz ellili paket yirmi beş lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu üçlü paket doksanlı yetmiş sekiz elli. Solo Bambu on altılı tuvalet kağıdı yüz lira. Solo Bambu sekizli kağıt havlu yetmiş sekiz lira. Cif lavabo fayans temizleyici krem ikili set yedi yüz elli milim yüz lira. Deep Fresh yüzey temizleme havlusu yüzlü paket altmış sekiz elli. Doğa bin beş yüz milimlik konsantre yumuşatıcı elli dokuz yetmiş beş. Doğa iki bin beş yüz milimlik yüzey temizleyici kırk dokuz elli. Finish iki yüz elli milimlik bulaşık makinesi temizleyicisi kırk dokuz elli. Finish bulaşık makinesi tuzu bin üç yüz gram kırk dokuz elli. Finish'ten iki yüz elli milimlik bulaşık makinesi parlatıcı kırk dokuz elli. Greenwood beş yüz milimlik oda spreyi kırk yedi elli. Sera pişirme kağıdı onlu paket on dokuz yetmiş beş. Streç film on beş metrelik yirmi iki yetmiş beş. Sera buz torbası yedili paket on bir yetmiş beş. Sera alüminyum folyo sekiz metrelik otuz üç yetmiş beş. Sera kilitli poşet on ikili paket on sekiz yirmi beş. Sera fırın torbası on dört yetmiş beş. Colgate'den elli milimlik diş macunu çeşitleri elli dokuz lira. Garnier'den kağıt yüz bakım maskesi otuz dokuz yetmiş beş. Garnier kağıt göz maskesi yirmi dokuz yetmiş beş. Nivea Derma Control Clinical elli milimlik roll on kadın ve erkek için yüz kırk beş lira. Dove yüz elli milimlik kadınlar için deodorant yüz yirmi dokuz lira. Komili beş yüz milimlik şampuan otuz dokuz lira. Hacı Şakir katı sabun dörtlü paket yetmiş dokuz lira. Duşi beş yüz milimlik duş jeli yirmi dokuz elli. Colgate Neo diş fırçası otuz dokuz yetmiş beş. Epihalo Auro kadınlar için tıraş bıçağı beş bıçaklı bir sap iki başlık yüz yirmi dokuz lira. Epihalo Aura ikili yedek başlık seksen dokuz lira. Epi yüz milimlik tüy dökücü krem otuz yedi elli. Macromax Ultra sünger bez üçlü paket otuz dört elli.
mister Green perforeli temizlik bezi yirmili paket kırk dokuz elli. Detan Süper Elektrolikit cihaz ve yedek yüz lira. Detan Süper Elektrolikit yedek altmış dokuz lira. Defans doksan milimlik sinek kovucu vücut losyonu elli dokuz yetmiş beş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.